Evet, yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hayvanın birinci günü. Hayvanımızı dün aldık biliyorsunuz zaten. Bugün tekrar kümesimize geldik. Yani konuştukça hayvan üzerime üzerime geliyor. Arkadaşlar çok şükür hayvanımız güzel. Yani içinden böyle kırıklı hayvan çıkmadı Allah'a şükür. Hayvanımız da gayet hareketli. Dün geldiğinde hayvan biraz böyle baygın gibiydi, böyle mayhoştu. O da sıcaktanmış demek. Şu anda hayvanımız gayet hareketli ve gayet güzel durumda. Bakın şunlara. Kış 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 kış. Gel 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 gel. Bakın gayet canlı bir hayvan arkadaşlar. Yani biliyorsunuz zaten bu dönem 82 bin hayvan aldık kümesimize. Yani bu sıcaklarda biraz risk aldık. Zaten ama şu güzelliği var yani. 32'de 33'te arkadaşlar bu hayvanın toplamda en az 30 bin tanesi gidecek. Yani o yüzden bunun sözünü aldık yani firmadan, o yüzden bu kadar çok hayvan aldık. Zaten hayvan sıkışmayacak yani. Hayvan büyümeye başladığı zaman üçte biri gidecek zaten. Hayvanımız gayet güzel. Yemeklerin içine giriyorlar. Yem yemesi güzel. Bakın kimi uyuyor zaten. Kış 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 kış. Biz bu dönem suluklardan koyduk içeri. Seyyar suluklardan. Sizlerden çok yorum geldi suluk koyun diye. Nasıl uyuyor? Şu an bu uyuyor. <laughs> Gel böyle. Evet. Nasıl uyuyorlar ya? Burası üst kat arkadaşlar. Durum bu yani şu anda. Bugün toplam alt üst 25 tane kırık çıkmış. <coughs> Yani çok fazla bir sıkıntımız yok. Şimdi arkadaşlar biz 82 bin adet hayvan aldık. Bunun yaklaşık bir 2000 tanesi ölür. Yani bu 82 bin hayvan bize kaç para kazandırır? Dönem sonunda yani afaki her şey yolunda giderse, bir sıkıntımız çıkmazsa arkadaşlar Yani bize bu hayvan tahmini 2100-2200 arasında bir para kazandırır ciro ama bu. Yani cirosunu hani giderler hariç 2 milyon, 2 milyon 100, 2 milyon 200 arasında tahminen her şey yolunda giderse, bir sıkıntımız çıkmazsa bu aralar yani 2 milyon ve 2 milyon 200 arasında bir para kazandırır bizim için diyoruz. Biz çok fazla bir şey isteyen adamlar değiliz. Yani ben tutup da 3 kilodan onu hesaplamıyorum. Yani 3 kilo hayvan çıkarım diye hesaplamıyorum tabii ki de. Kaçtan hesaplıyorum? 2700, 2750 civarından hesaplıyorum. Veya 2600, 2650 civarından da hesaplıyorum. Yani 2 milyon 2 ve 2 milyon 200 arasında bir para kazandırır. Giderlere gelecek olursak arkadaşlar, yaz dönemi olduğu için kömürümüz yok. Altlığımız var. Altlığa da bir 70 bin lira falan verdik işte. Elektriğimiz var. Eleman maaşlarımız var. Ekstradan da bir giderimiz yok şu anlık. Yaz aylarında kümes işi biraz daha iyi oluyor arkadaşlar. Yani para kazandırıyor. Yolunda giderse her şey. Ekstradan bir sıkıntı çıkmazsa, bunu niye sürekli yani üstüne basarak söylüyorum? Çünkü bazen yolunda gitmiyor arkadaşlar her şey. Yani aslında gidiyor yolunda, en son günler bir sıkıntı oluyor. Firma tavuğu alıyor, yok yem cezası, yok ayak yanığı cezası, şu cezası, bu cezası, alacağınız para da tabii ki de düşüyor arkadaşlar. Yaz aylarında bu tavuk işi kış ayına göre daha karlı tabii ki de. Bak ve size bu ay faturayı da yani paylaşayım. Bunu dedim ya, kesinlikle yani benim söylediğimin dışında çıkmaz. Eğer her şey yolunda giderse 2 milyon ve 2 milyon 200 arasında bir rakam olur yani. Bu da şaşmaz. Ya şimdi yem iyi çıkmaz. Yemi bozar firma. O zaman tabii ki de bu rakam aşağı düşer. Atıyorum hayvan büyüdükçe hayvanda bir rahatsızlık çıkar. O zaman bu fiyat aşağı doğru düşer.
Yani bu işin arkadaşlar o yüzden yani garanti bir tarafı yok. Ben size videomda demiştim. 100 bin bu işi yapmak ve bu işten para kazanmak istiyorsanız tatmin edici paralar. 100 bin ve üzeri kümesiniz olması lazım. Biz de mesela 80 bin, 70 bin, 75 bin alıyoruz. Yani bu işten tatmin edici paralar kazanmak istiyorsanız 100 bin, 200 bin, 300 bin arası bir kümesiniz olması lazım. Hele 300 binlik, 500 binlik olsa hiç kimse sizi tutamaz. Yani çok güzel olur da onlar da çok maliyetli işte. Bir 300 binlik kümes yapmak şu anda nereden baksanız 80-100 milyon arası. Hatta ne 80-100 milyon ya, daha fazla. Mesela burada bir kümes var 60 binlik. Adam satıyor. 60 milyon satıyor mesela kümesi. 60 binlik kümesi. Hesaplayın işte. Evet, aşağı indim. Sonra bir daha üste çıktım arkadaşlar. Şu anda hayvanda ekstra bir sıkıntı yok. Daha hayvanlar bir günlük arkadaşlar. Yani kümes ve düzeni bizim bu şekilde arkadaşlar. Yani dubaları koyuyoruz. Bakın suluk yanlarına. Yemlik dubalarını koyuyoruz ki arkadaşlar ilk 10 gün 12 gün hayvan yeme rahatça ulaşabilsin diye ekstradan da kağıt sürüyoruz yere. Ekstradan da arkadaşlar suluk koyduk işte bu dönem. Tekrardan ama bence arkadaşlar bu suluk hani suluğun içindeki su ısınıyor. Bakayım. Evet, mesela ısınmış. Küme sıcak olduğu için sulukların içindeki sular ısınıyor. Bu hayvanın bu suyu içmesi sağlıklı mı değil mi? O konuda biraz şüphelerim var. Yani içindeki su ısınmasa güzel olur da içindeki su ısınıyor. Yani sürekli bunları değiştirmek gerekiyor. Bakın bunun suyu bitmiş. Hayvan gayet güzel. Yani bu dönem hayvanımız güzel geldi Allah'a şükür. Bakalım ilk 15 gün dediğim gibi çok önemli. 15 günden sonra tekrardan bakacağız hayvanın gidişatına. Ne durumda olacak. Ama zaten hayvan yani geldiği zaman kendini belli eder. Biz de bu firmaya daha yeni geçtik. İnşallah yemleri güzeldir. Hayvanda şu anda bir sıkıntı yok. <coughs> Bakın sürekli hayvan koşturuyor. Hayvan küçük büyük fark etmez arkadaşlar. İçine ara ara girmek her zaman iyidir. Yani içeride bir sıkıntı mı var? Yani bir yerden hortum patlar. Ne bileyim regülatör patlar. İçerisini su basar. İçeride bir sıkıntı olur. Elektronik sıkıntılar olur gibi. Yani sürekli kontrol etmek her zaman iyidir. Aslında işte üşenmeden ara ara bakmak lazım hayvana. Tabi sıcaklarda çok da fazla da hayvan içinde gezilmez. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kümesimizi gezdik. Sıkıntımız yok. Yarın yine görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.